Düzce'de manav dükkanı işleten Seyfi Oral, taze meyve ve sebzelerin suyunu içerek bağışıklık sistemlerini güçlendirmek isteyen müşterileri için yeni bir uygulama hayata geçirdi. Oral tezgahta sattığı meyve ve sebzelerin suyunu sıkarak müşterilerine ikram etmeye başladı. Oral'ın sattığı içecekler vatandaşlar ve esnaftan da tam not aldı.
Elma, nar, portakal karışık. Biraz da elma sıkayım sana kardeş.
Mesela şu an sesimden de anlayacağınız kadarıyla bir gribal enfeksiyon geçirmek üzereyim. Atoma devam diyorum. Ben elma, nar, portakal kafama göre karışım yaptım ama siz burada dilediğinizi içme imkanını sunabiliyorsunuz.
Teşekkürler. Afiyet olsun.
Biz teşekkür ederiz.
En güzel Erdinç oldu.